Aç.
Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Dubai çikolatasının şeyini deneyeceğiz.
Evet.
Şimdi adını Beyoğlu'nu deneyeceğiz.
Arkasını.
Yırtmadan açmak istiyorum.
Öyle açılmıyor.
Mecburen yırtacağım.
Ben yırtayım.
Ha, yırtılmadı lan. Heh.
Böyle aç. Oo, altınla kaplı.
Altın değil oğlum bu. Evet arkadaşlar, açıyoruz. <gasps> Oğlum. Çok kalın.
Tadını bak. Tadına bakmak istiyor.
Evet arkadaşlar.
Oo, ilk defa renkli Dubai çikolatası gördüm.
Bakın. Evet ya. Şimdi kırıyoruz. Aa, zort.
Oo.
Zort.
Ne? Tadına bakacağım.
Oğlum bu kadar az lan.
Bak, tadına bakacağım.
Evet, deniyoruz.
Hmm.
İç dolgusu çok fazla. İlkten azıcık zannettik. İç dolgusu çok fazla.
Evet. Aşırı beğendim.
Bence alın. Görüşürüz. Bay bay.
170 TL herkes alsın.
Bay bay.
Size marketi gösteriyorum. Şokta.